Atlar start hakem emrinde, start verildi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusu başladı. 14 numaralı Uçan Bey bir boy kadar geç başladı koşuya. İç kulvardan gelen 8 numaralı Hızlı Tay liderliği alıp farkı 1,5 boya kadar çıkartırken 5 numaralı Gelibolu ikinciliğe girmeye çalışıyor. Hemen içinde Eryaman şimdi ikinciliğe girdi. 13 numaralı Tümöz Bey üçüncülükte, hemen dışında 5 numaralı Gelibolu. Daha sonra 17 numaralı Eskişehir'de dışında Tarakçı sırasıyla 200 metre geçildi. Orta kulvardaki 6 numaralı Hızlı Tay 2 boyluk farkla koşunun lideri. İç kulvarda 4 numaralı Eryaman ikincilikte. 1,5 boy kadar gerisinde üçüncülüğe orta kulvardan 7 numaralı Hisar Bey giriyor. Onun 2 boy gerisinde iç kulvarda 1 numaralı Aksi Çocuk. Onun 2 boy gerisinde orta kulvarda Eskişehirli, hemen içinde 5 numaralı Gelibolu. Yarım boy kadar geride orta kulvarda Hayatım, onun sağrısında dış kulvarda 3 numaralı Besleney. Daha sonra iç kulvarda 18 numaralı Onur Kağan. Sağrısında iç kulvarda Tümöz Bey'i, 2 numaralı Bal Bey izliyorum. Daha sonra 8 numaralı İhsan, 2 boy geride iç kulvarda 13 numaralı Tümöz Bey. Onun dışında 9 numaralı Orçun, aralarında 16 numaralı Bulut Reis sırasıyla son 600 metreye girilmek üzere koşunun liderliğini iç kulvardaki 6 numaralı Hızlı Tay yapıyor. Onu farkı 2 boya kadar çıkardı. Orta kulvardan gelen 17 numaralı Eskişehirli aradaki farkı azaltmaya çalışırken iç kulvardan 5 numaralı Gelibolu'nun çabaları var. Düzlüğe çıkıldı. Farklar azaldı. Hızlı Tay asfaltta lider, içeriden 5 numaralı Gelibolu atak yaptı. Liderliği aldı. Dışından 17 numaralı Eskişehirli'nin atakları var. Ve son 200 metreye doğru yaklaşıyor. Orta kulvarda 5 numaralı Gelibolu lider dışarıdan. Hızlı Tay içeriden Onur Kağan, daha geriden 9 numaralı Orçun atak yapıyorlar asfaltla. 5 numaralı Gelibolu önde içeriden 18 numaralı Onur Kağan dışarıdan Hızlı Tay dış kulvardan 9 numaralı Orçun ve 15 numaralı Hayatım geliyorlar. Gelibolu önde içeriden Onur Kağan atak yapıyor iç kulvardan 18 numaralı Onur Kağan dışarıdan Gelibolu ikilisi. Birlikte geçtiler fotoyu. 12 numaralı Tozan ve dış kulvardaki 15 numaralı Hayatım arasındaki üçüncülük kararı da varış hakemlerine kaldı. 5 numaralı Gelibolu ve 18 numaralı Onur Kağan arasındaki birincilik varış hakemlerine kalıyor.